Araştırmacılar insan organizmasının 120 yıl yaşama potansiyeline sahip olduğunu söylüyor. Peki biz 120 yaşımızı görebilecek miyiz? Sağlıklı yaşlanarak uzun yıllar yaşama potansiyelimizin gerçeğe dönüşmesi için erken yaşlardan itibaren bazı önemli noktalara dikkat edilmesi ve bazı önemli noktalarda önlemler alınması gerekiyor. Deniz Akademi YouTube kanalına daha önce yüklediğimiz videolara göz atmak isterseniz yukarıya tıklayabilirsiniz. Bu videoda ise yaşlanmaktan değil, sağlıkla yaş almaktan bahsedeceğiz. Öğrenmeye hazırsanız başlayalım. Merhaba, ben uzman diyetisyen Bengisu Boz. İstanbul'da bulunan ofisimde ve online danışmanlık hizmetimle dünyanın dört bir yanına sağlıklı yaşam hizmeti sunuyorum. Bilimsel fitoterapi, bilimsel fitokozmetik, sporcu beslenmesi ve pilates eğitmenliği gibi uzmanlıklar edinerek yaşlanma karşıtı sağlık programları üzerine çalışıyorum. Doğduğumuz andan itibaren yaşlanmaya başlarız. Elma nasıl kararıyorsa, demir oksijenin etkisiyle nasıl ki paslanıyorsa bizler de yaş aldıkça vücudumuzda bazı değişimler gözlemleriz. Yaş alma sürecinin %30'u genetik, %70'i ise yaşam şeklimizden etkilenir. Yaşlanmayı durduramayız ama yaşlanmayı yavaşlatabiliriz. Bunu başarmak için ileriki yaşlarda en sık karşılaşılan sorunlar nelermiş? Hadi gelin kulak verelim. İlerleyen yaşlarda en sık karşılaşılan sorunların başında çoklu ilaç kullanımı dediğimiz polifarmasi geliyor. Bunun yanı sıra beslenme yetersizlikleri sıklıkla gözlenebiliyor. Bunama, demans dediğimiz unutkanlık karşılaşılabiliyor. Kemik erimesi yani osteoporoz görülebiliyor. Hareketsizlik, denge sorunları ve düşme sıklıkla karşımıza çıkabiliyor. Ve yine ilerleyen yaşlarda sıklıkla uyku problemleri yaşayabiliyoruz. Bizler bu sorunlarla başa çıkmak adına sağlıklı yaş almanın anahtarlarını bilmeliyiz. İşte karşınızda sağlıklı yaş almanın anahtarları. Birincisi egzersiz yapmak ve aktif kalmak. Bunun için çok güzel bir söz var, bilir misiniz? İşleyen demir ışıldar. Peki ben ne yapayım? Spor salonuna mı yazılayım? Ne yapayım? İp mi atlayayım derseniz aslında sevdiğiniz sporu yapmanız yeterli. Yani sadece bir yürüyüş yapmak bile fiziksel aktivite düzeyini arttırdığı için bir spor sayılacaktır. İkincisi, beslenmenize özen gösterin. Bununla ilgili de çok güzel bir söz var. İlacınız besinler, besinler ilacınız olsun. Yani günlük yaşantınızda tercihlerinizi yaparken çok daha sağlıklı seçimler yapın. Çünkü vücudun sağlıklı uzun yıllar çalışması için yakıtını yani besinleri çok daha akıllıca ve çok daha sağlıklı bir şekilde seçmeliyiz. Yaşlanma karşıtı besinleri videonun en sonuna sakladım. Videoyu sonuna kadar izlemenizi öneririm.
Sizin için yüksek kilolardan mutlaka kaçınmalısınız. Çünkü obezite yaşlanmayı, yaş almayı hızlandırır. Obeziteden korunmak için de dengeli beslenmek ve mümkünse eğer ki bir probleminiz varsa genç yaşta yardım almaktan çekinmemeniz gerekiyor. Düzenli sağlık kontrolleri yaptırın. Tedaviden önce ilk amacınız korunmak olsun. Özellikle de ağız ve diş sağlığı konusunda mutlaka yardım alın. Çünkü sağlıklı bir sindirim sisteminin kapısı, yani güvenlik görevlisi dişlerimiz. Bu yüzden bizim için ağız sağlığı çok önemli. Bir diğeri ise stresle mücadele yöntemleri geliştirin. Bunun için de sevdiğim çok güzel bir söz var. Bilgece yaşlanmak ruhu da bedeni de genç tutar. Yeni şeyler öğrenip, yeni şeyler üreterek zihninizi aktif tutun. Eğer ki çalışma hayatınız sona erdiyse belki bir koroya katılmak, resim kursuna, satranç kursuna, bir dikiş kursuna gitmek sizi çok daha zinde tutacaktır. Ve uyku düzeninize dikkat edin. Eğer ki uykuyla ilgili problem yaşıyorsanız odanızı doğru şekilde karartın, doğru ışıklandırma kullanın. Geç saatte telefonda takılmayın, elektronik araçlarla erken saatlerde vedalaşın. Ve çok geç saatte yemek yiyip midenizi doldurmayın. Eğer uykuya dalmakta zorlanıyorsanız gece uyumadan önce meditasyon yapmayı tercih edebilirsiniz. Bu sizin uyku kalitenizi de arttıracaktır. Ve zararlı olduğuna emin olduğumuz sigarayla vedalaşın. Çoğu zaman yönetemediğimiz stres sigara tüketiminin artmasına sebep oluyor. Bu yüzden eğer ki bu zehirden kaçınamıyorsanız lütfen bir uzman yardımı alın. İşte karşınızda yaşlanma karşıtı 10 besin. İlki tabii ki de şaşırmayacağınız üzere su. Yaş ilerledikçe susama hissi azalıyor. Bu nedenle vücudun sağlıklı olması için böbreklerin işlevini yeterince yerine getirebilmesi için günde minimum 8 bardak su içmeye özen gösterin. Somon, sardalya, uskumru ve benzeri omega 3 bakımından yağlı balıkları mutlaka tüketin. Çünkü omega 3 kalp sağlığı için çok kıymetli. Bir diğeri ise probiyotik kaynağı yoğurt. Yoğurt hem kemik kaybını önler hem de kuvvetli bir protein kaynağıdır. Bir diğeri domates. Özellikle ilerleyen yaşlarda karşılaşılan prostat, akciğer kanseri gibi kanser türlerine karşı koruyucu olan likopen içeriyor. Brokoli, çilek, bolca vitamin, antioksidan, folik asit ve C vitamini deposu. Yaban mersini, nar ve böğürtlen grubuysa çok ciddi bir antioksidan kaynağı ve hücrelerimizin sağlığı için kesinlikle düzenli tüketilmesi gerekiyor. Ceviz, badem ve benzeri kuru yemişler doymamış yağ içeriyor. Doymamış yağlar ve lifler kalp sağlığı için çok kıymetli. Ama aman dikkat, bu kuru yemişlerin içerdiği kalori içeriği çok yüksek olduğu için doğru porsiyonlarda tüketilmesi gerekiyor. Bir diğer kıymetli besinimiz ise sarımsak. Hepinizin bildiğini tahmin ediyorum. Kendisi çok kuvvetli bir antibiyotik.
Yumurta ve kemik iliği gibi kolajen kaynağı besinler yine eklem sağlığı için ve yaş almamak için bizler için çok kıymetli. Ispanak ve benzeri koyu yeşil yapraklı sebzeler ise K ve C vitamini deposu, aynı zamanda kemiklerimizin ihtiyaç duyduğu kalsiyumu içeriyor. Dünya Sağlık Örgütü tarafından yaşlılığın başlangıç yaşı 65 yaş olarak belirlenmiş. 65 yaşındaki bir bireye sorduğumuzda kendini yaşlı olarak hissetmiyor olabilir. Bunun sebebi takvim yaşı ve algılanan yaşın birbirinden farklı olması. Algılanan yaşınızı gençleştirmeniz adına yapmanız gerekenleri bu videoda sizlerle paylaştım. Eğer ki videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenin. Gelecek videoları kaçırmamak için de Deniz Akademi kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.